Merhaba, herkese iyi günler. Bugün One Tower'da giriş katında bulunan 7 Adım Aşk mağazasından sesleniyoruz. Size bugün ayakkabılarımızı tanıtacağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün ayakkabılarımız kendi imal ettiğimiz derilerden üretilmektedir. Tüm ayakkabılarımız hakiki birinci sınıf deridir. Burada görmüş olduğunuz topuklu ayakkabılarımız kapalı, açık, süet, cilt deri hepsi sizleri bekliyor. Son derece rahattır. Yine klasik ayakkabılarımızdan devam edebiliriz. Yine bunlar da %100 deri olmakla beraber. Artı çocuk ayakkabılarımız da mevcut. Botlarımız, spor ayakkabılarımız, çantalarımız, her ayakkabıya kombine yapabileceğimiz çantalarımız mevcut. Anne ayakkabılarımız hakiki deri ve tam ortopedik ayakkabılardır. %100 doğal deriden üretilmekte olup çok çok rahattır. Her türlü ayak rahatsızlıklarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tüm gün ayağınızda kalsın. Hiçbir şekilde ayak ağrısı çekmeyeceksiniz. Yine spor ayakkabılarımız, kışlığa uygun sporlarımız var. İçleri yünlü ayakkabılarımız, klasik botlarımız, normal spor botlarımız, her türlü renkten kar botlarımız yine sizleri bekliyor. Yine bayanlar için klasik ayakkabılarımız mevcut. Kışlık, uzun topuklu, kısa topuklu, yine çizmelerimiz. İster yağmur çizmesi, isterseniz klasik çizmesi, her türlü topuk ve boyuyla mevcutlarınızda sizleri bekliyor efendim. Erkek müşterilerimiz için yine kışlık botlarımız var. %100 doğal deri, son derece rahat taban. Burada görmüş olduğunuz yine spor botlarımız var kışlık. Yine sizleri bekliyor. Erkek müşterilerimize spor ayakkabılarımız. Spor ayakkabılarımızın da hepsi tamamen %100 deridir. Kesinlikle bez, kumaş mevcut değil. Hepsi de son derece rahat taban. Yine erkek müşterilerimize klasik ayakkabılarımızda takım elbisenin altına ister rugan ister cilt deri, kösele taban bütün mevcutlarımızla hizmetinizdeyiz. Yine erkek çantalarımız var bakın. %100 doğal deri.
Evrak çantalarımız var. Evrak çantalarımızın da hepsi tamamı %100 deriden üretilmektedir. Kendi üretimlerimiz, kendi derilerimizden ürettiğimiz çantalarımızla yine hizmetinizdeyiz. Cüzdanlarımız var. Cüzdanlarımız hepsi kendimizin. Yine her türlü renkte. Yine erkek müşterilerimize. Makyaj çantalarımız, kartlıklarımız, yine bayan cüzdanlarımız. İsterseniz küçük, isterseniz çanta boyutunda her türlü cüzdan çeşitleriyle de hizmetinizdeyiz. Kemerlerimiz erkek müşterilerimiz için mevcut. İsterseniz kumaş, isterseniz de kot, kanvas, her türlü pantolonun her türlü renkli kemerimizde hizmetinizdeyiz. Bütün kışlık ürünlerimizde %50 indirim artı kasada ekstra %20 indirimle daha sizleri bekliyoruz. One Tower AVM giriş katında 7 adımda aşka bekliyoruz efendim.